Serhat Kars'ımız. Çok savaşlar görmüş, çok çekmiş kahır, sığmaz ki lisana Serhat Kars'ımız. Gayret edip sürdü yurttan düşmanı, böylece tarihe yazıldı şanı. Abdülmecit Han'dan gazi nişanı, layıktır ünvana Serhat Kars'ımız. Aşılması çetin yol kara kışta, kar borana teslim olduk savaşta. Bağrında yer açtı Sarıkamış'ta, tam 90 bin cana Serhat Kars'ımız. Aşıklar dilinde olmuşsun destan, nice beyliklere sunmuşsun imkan. Sınırda nöbetçi Iğdır Ardahan, bekçidir vatana Serhat Kars'ımız. Asırlardır dimdik duran kalesi, yurda kalkan olmak tek meşgalesi. Bir yiğit babayla iki balası, her zaman yan yana Serhat Kars'ımız. Can sağ iken yurt vermeyiz düşmana, yiğitlik yolunda güç yetmez ona. Özkul, Özkul Şenlik Baba örnektir sana. Sahip Gür Ozan'a Serhat Kars'ımız, Sahip Gür Ozan'a Serhat Kars'ımız.